Sahip insan. İnsanda konulan bir sır var insanda. Sır. Yani geçen hafta burada mı yapmıştık? on sekiz bin alem nasıl bu aleme cem olmuş? Ha, yukarıda yapmıştık. Yukarıda yapmıştık. on sekiz bin alem nasıl insanda cem olmuş? Ona bakarsınız on sekiz bin alem. Ee, insanda ne demek ki şöyle bir sır var. Allah'a bakan yönü. Onda bırakılan o sırrın mukabele edemez, af olur. Cenab-ı Hak onun ibadetine muhtaç değildi. Muhtaç da ibadetle alakası yok bu işin. Ama kürsülerde nedense böyle deniliyor. Bana ibadet etmesi için yarattım, tamam da وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani sırf bu değil ki ay. O bir cephesi, yani eylemsel şeyi. Yani ruhsal yapısı bu değil. Sayfayı mı söylüyorum? Ha, çevireyim abi.
Fareyi alayım istiyorsanız abi.
Heh.
Fareyi alayım istiyorsanız.
Yok, tamam. Şey yapacağım. Cenab-ı Hak onun ibadetine muhtaç değildir. Ancak Allam-ı Guyub'un ilmindeki bir hikmet içindir. Yani ibadet nedir? O sırrı ortaya çıkartıyor. Kendisi. Ve kendisine tabii. Yani mesela şöyle. E, aklıyla aklını anlamaya çalışıyor. Hayatıyla hayatını anlamaya çalışıyor. Ruhuyla ruhunu anlamaya çalışıyor. Böyle bir tuhaf mahluk. Kendine dönmüş yani. Şimdi aşağıya indiriyoruz. Şuraya bakın. Kur'an-ı Kerim şey melaikelere kâle inni alemu mâ lâ te'alemun cümlesiyle cevap vermiştir. Yani eşya ve ahkam sizin malumatınıza münasır değildir. Yani e, sizin anlayışınıza bağlı değildir. Yani bu varlığın kuruluşu. Kâle dedi yani. İnni alemu mâ lâ te'alemun. Eşya ve ahkam sizin malumatınıza münasır değildir. Yani doksan dokuz tane insan şer yapsa, bir tane bir tane hayır çıksa yetiyormuş o sır için. Yani insanın yaratılmasında o yetiyor. Yani senin doksan dokuz tane şerrin olsa, bir tane imanla taalluk eden bir imanın olsa, Onu affettiriyor. Adem ilminiz onların vücuda gelmeyeceklerine sebep olamaz. Şimdi bu cümleye bak. Şimdi bak. Cenab-ı Hak meleklere bak ne diyor. Diyor ki benim beşerin hilkati hakkındaki bir hikmetim vardır. Beşerin hilkati hakkında bir hikmetim vardır. O hikmetin hatırası için fesatlarını nazara almam ferman etmiştir. Yani müsaade ediyor. Yani garip yani. Mesela diyor ki malum şeytanla konuşmasında e, bunu anladı, suçunu anladı, bana muhlet ver diyor. Tabii gidişata bakılırsa tövbe edeceği anlaşılıyor şeytan. Adem dedi ki, Adem Aleyhisselam, ben nefsime zulmettim. Şeytan beni sen azdırdın dedi. Ve Allah ceza verecek. Adam diyor ki ben diyor sen Allah'sın. Şimdiye kadar secde edilmeyecek yer bırakmadım. Yalnız şöyle bir e, yanlış bir düşünce var insan Müslümanlarda. Şeytan melek cinsinden bir şeydi. Veya meleğin hocasıydı. Bu taban tabana yanlış bir sözdür. Meleğin hocası olur mu? Çünkü bir kere yanlış. Niye yanlış? E, hoca, öğretmen eğitmek içindir, terakki içindir. Melek öğrenecek bir şey yok ki, hocaya ihtiyacı yok ki.
Peki ilimde meleklere geçmiş deniyor. O doğru mudur abi?
Yani şöyle geçmiştir. Mesela sırf müşahede eden melaikeler var. Sırf rüküde olan melaikeler var. Adam da bir şeyi reddetme donanımı olunca kendi ilmi zirve yapıyor. Mesela diyelim ki buna müekkel melaike var. Tabii ondan da üstün. Bunun bilgisi kendi bulunduğu konum. Ama bu adam e, şey, insanı biliyor. Yani hocadır demek ne kadar yanlış. Niye? Melekleri mi eğitiyor? Hani terakki mi ediyor melekler? Yani bizim öğretmenimiz var. A B C C'yi öğretiyor. Terakki ediyoruz. E melek de meleklerin de hocasıymış. Ya böyle bir şey olur mu ya? Meleklerin nasıl hocası olur? Melekler terakki mi etmeyecek? Taalümle tekemmül etmek için gelmemiş ki melaike. Yani bir şeyi anlatmak için güya zirve, ya böyle bir adam falan o göstermek için niye öteki ahkamı bozuyorsun ya? Adam vahidi kıyası yapabilecek. Mesela diyelim şöyle. Melek e, arşı biliyor. Diyelim bir melek o arşa müekkel meleke var. İnsanda da küçük bir işaret icaz okumuş. Bu onu geçiyor. Nasıl geçiyor? İnsandaki ilim zıttı ile var. Zıttı ile olunca meratip çıkıyor. Meleklerde meratip yok. Standarttır.
Sabit abi.
Sabit yani. Kilitlenmiş o. Hedefini kilitlenmiş. İnsan böyle değil. Yani nispi alemdir.
Yani o da şeydir, e, esir maddesindendir. Şeytan esir maddesindendir. Yapısı bu, esir. Melek ise nur maddesindendir. Cinler de ateş, ateşsiz dumandandır. Ateş, ateşli duman işte o ateşten şeytan. Zaten kendisi diyor, beni ateşten diyor. Melek ateşten yaratılmamış ki nurdan yaratılmış. Nurdan olan bir mahluktur diyor. Ateşten sonra olan bir nur. Ateş ayrı bir şey yani. Yapı sistem bu. Bak diyor sonra e, efendim bu üstündü nasip oldu ya. Bu sistemi anlatmak için bir şey deniliyor da meleklerin hocasıydı. E meleklere ne öğretiyordu o zaman? Peki şeytanlık nasıl yaptı? Adem nasıl şey yaptı? Adem o ağacı ona öğretmedi. Adem Allah'a haşa isyan etmedi, nisyan etti. İsyan etmedi, nisyan, unuttu emri. Bilerek yapsa isyan olur. Bu da ismet sıfatına zıttır. İsyan etmedi, nisyan etti, unuttu. Adem'e bütün isimler öğretilmedi mi? He? Ve alleme Adem'e esma-i kül. Peki mudil esması öğretilmedi mi? Mudil şeytanlık yani bu dışa vuruşu. Şeytan mudil esmasından yaratılmış. Melek nur esmasından yaratılmış. Burada şeytan melektir. Arkada öyle bir şey yok yani. O da esmadır. Peki Adem'e mudil esması öğretilmişse şeytanlıkta için zaten Adem'de şeytanlık var yani. Onu aktif etti. Ha, yalan ilk defa olmuş yani. Yalanı yani sen unutun, unutunca sen dedi hikmet ya, hikmeti tavziftir. Sen bunu yersen beka bulursun dedi. Yani insan e, bir sürü isimler öğretilmiş. Bütün isimler öğretilmiş. Bir sürü derken şeytanı vücuda çıkaran, bak burayı kaçırmayın. Şeytanı vücuda çıkaran esma Adem'e talim olunmuştu zaten. Şeytanla alakalı olan mudil esması Adem'e es geçmedi. Adem'e öğretilmiş. Bizde şeytanlık da var, meleklik var, hayvanlık var, her cinslik var yani. Her şey var bizde. Bütün bütün isimler var. Her ne aklına geliyorsa olmayan da var yani. Melekte olmayan da var.
Hasan abi biraz çağırır mısın öne doğru gelsin.
Niye çağıracağım? Zamanda gelsinler. Dersin ortasında derse gelinmez.
Sekiz buçuk diyelim, dokuzda gelir. Sekiz diyelim, sekiz buçukta gelir. Gelen merdivende otursun. Şimdi çünkü ahengi bozuyor. Melek ayrı bir esma. Adem'e bu talim olunmuş. Adem'e bu esma talim olunmuşsa zaten fıtratında e, şeytanlık, şeytanı iktiza eden esma var yani. Başka bir yer şey yapacağım. Ee,
Hazreti Adem e, esmalar bil kuvveden bil fiile mi çıkmış oldu cennetten buraya gelince?
evet. Adem'de bir kuvveydi hepsi.
Çekirdek gibi yani.
Çekirdek yani. Mesela bir kuvve demek ağacın çekirdeği.
O zaman ilk, e, ilk e, şeytandan başladı talim o zaman.
Tabii ilk önce oradan başladı. Çünkü madde bir, evet.
Madde bir.
Çünkü ilk önce la ilaheler oluyor. Terk, terkler yapılması lazım. Adem ilk önce terk etmesi gerekiyordu. Doğrula, doğrudan önce yanlışlar bilinmesi lazım. Terk edilmesi lazım. La ilahe illallah. Hadi gene söyleyeyim, ilerleyin hadi bu tarafa arkadaşlar. Buraya bir gelin, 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 gelin. Oradan bir kalkın. Kalkın. A be gafiller. Sekiz buçuksa sekiz buçuk. Ha, dersin bozmayayım huzurunu. Bir ara Kırıkhan'da ne yapmıştım biliyor musunuz? Şaşıracaksınız. Sekiz buçuktan sonra on dakika açık bıraktım. on dakika sonra kapıyı kapattık. Kimseyi almadık. İki hafta sonra var ya herkes çıta gibi sekiz buçukta orada. Gel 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 çabuk. Gel. Öyle sürünerek değil. Kalk. Kalk doldur abi, dersimi bozmayın. Çabuk. Heh. Ha, doldur doldur. Kaldır, kalksana kardeş. Orada doldur. Çabuk doldur. Heh, oraya gelen artık otursun. Doldursun. Hadi canım kardeşim. Eyvallah. O o kağıdı getirir misin? Ben sana, sen de mi? Ben de ben de. Al. Masanda olacak. Bak şimdi. Size şey çok ağrıma gidiyor ya. Şeytan meleğin hocasıdır. Ya benim şeyimi bozuyor ya. Akortumu bozuyor yani. Akort ne, ne demek biliyor musun akort?
Denge.
Yani bu saz teli var ya. Ha, gevşemiş. Şimdi zaten yeni bir adamı dinledim böyle. Bunu yapan adam. Şey diyorlar, ne diyorlar ona? Orkestra şefi. Yeni yeni.
Maestro.
He?
Maestro.
Maestro mu diyorlar? Bizde orkestra şefi nereden kalmış kafamızda? Şimdi çok basit zannediyorsunuz değil mi? Ne acayip bir şeymiş ya. Şimdi otuz tane tel çalsa, kimin dosu, resi az çıktı, teli gevşek, tek tek otuz taneyi dinliyormuş, duyuyormuş.
Evet.
Tamam mı? otuz tane. Şöyle yapınca mesela diyelim ki iki kişi bile müziği bilse, sazı bilse, önünde notalarda olsa aynı şey çalamazlar ya. Aynı zamanda çalamazlar. Birisi biraz sonra, birisi biraz önce olur. Aynı olmaz. Mesela tak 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 yapacak. İkisi aynı anda vurması, çalması mümkün değil gibi. İki kişi. otuz tane cihaz nasıl aynı anda vuracak? Hatta sağ taraftaki ortadaki adamın e, teli gevşemiş. Diyor ki senin de diyor re, do, re, mi orada çıkmıyor diyor. Tek tek şey yapıyor. Bak adam ömrünü vermiş çalmaya, teneffüs ettiriyorum size. Nota önünde var, müziği biliyor ama bu adama ihtiyaç var. Bak diyor, şu burayı durduruyor, tak durduruyor, sen devam et diyor falan. Şimdi seyircilere sormuşlar, müziği nasıl buldunuz? Yönetmen için bu orkestra şefi harikaydı diyor. Tamam, halk öyle der. Sazcıya demişler ki nasıl buldun? Demişler ki o da demiş ki yönetici için harikaydı diyor. Deha. Lan ne alakası var? Ne? İlle bu var. Bakın çalmayı biliyor. Bir şeye bağlayacağım size. Çalmayı biliyor. Müziği biliyor. Nota önünde ama buna ihtiyaç var. Evet, insan fıtratını biliyor. Doğru ve yanlışı biliyor. Eline nota bile, kader bile verse birisi mutlaka onu e, bütünleyecek bir yönetmeni gerekiyor. İşte kainatın orkestra şefi. Sen yanlış çalıyorsun, şey yapıyorsun. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Kainat bir musiki dairesidir diyor ustad. Musiki dairesi. Tak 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 yapıyor. Senin bak akortun bozuk bak. Tamam. Adam o kadar acayip ki klima diyor sazın telini gevşettiği için akortlar bozuldu diyor. Sen biraz sık diyor. otuz tanenin içinde tek tek duyuyor. Çünkü dahi şeklinde adamlar. Yani bakın çalmayı biliyor, şeyi de var. Aynen bunu biz okumayı da biliyoruz, kitapta var ama rehbersiz yoktur. İlle cemaatin de rehberi olacak. Olmuyor rehbersiz. Bak iki tane sazcı aynı zamanda çalamıyorlar. Onların farklılıkları teke getiriyor. Tek. Tamam mı? Peki. Aa, nereden nereye götürdün be kardeşim ya bizi? Şimdi biz de orkestra şefliği yapıyoruz. Bak oradan da akort çıkıyor, oradan şey çıkıyor. Ya nasıl? Şimdi kainatı bir de düşünebiliyor musunuz? Bak böbrek çalışmayı biliyor. Karaciğer biliyor. Dalak biliyor. Beyin biliyor ama birisi lazım. Hepsi aynı anda vurması lazım.
Bir yönetmen olması lazım. Bu kader dahi olsa, senin eline kader verse bile o kaderi yöneten birisi olması lazım. Bak önünde nota var. Vur işte. Yok. Onu ne zaman vuracağını birisi diyecek. Rehbersiz olmaz. Onun için zındıklar ilk önce mukaddes e, kaynaklarımıza hücum ederler. Rehberlerimize. Ondan sonra icraatlarını yaparlar.